Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün küçük bir alışveriş yaptım ve bu alışverişi size paylaşıyorum. Çünkü son zamanlarda çok sık video yüklemeye çalışıyorum. Yine ben çok uzatmadan hemen başlayalım isterseniz. Bu arada alışveriş cidden baya baya küçük bir alışveriş. Birkaç oje ve e, Nezih'ten aldığım değişik bir şeyle oluşan bir alışveriş. Olarak gördüğünüz gibi N Y C'den bir oje aldım. Bu oje altın sarısı, kahverengi. Çok değişik bir renk. Normalde ben e, böyle bildiğiniz gibi sedefli ojeleri pek sevmem ama bunu cidden çok sevdim. Shine, Shining Ball numarası üç yüz otuz. Ürünümüzde yine bir oje. Bu e, çok tatlı yine Rimmel London'ın Color in Flash isimli e, yüz elli numaralı Colada isimli ojesi. Şu şekilde göstereyim bunu da. Bildiğiniz gibi ben normalde sedefli renkleri hiç sevmem ama bugün bunlar bana çok güzel geldiler. Bu arada bu ojeyi aldığınızda size bu aseton hediye geliyor. Evet, bunu kaçırmayın bence. Hemen gidip Watsons'a bu ojeden, yani bu seriden bir oje alın ve asetonu kaçırmayın. Bence aseton alınsa, e, oje verirse daha mantıklı olurdu ama bilmiyorum. Bu arada bu ojeler beş T L'den üç T L'ye indi fiyat olarak. Bu yüzden kaçırmayın derim. Başta bana bu bedava verilmedi. Bu yüzden, e, bir aseton daha aldım önceden. Bu, e, yine burası böyle direkt açık olanlardan. Ve kokuyor. Gelelim Nezih'ten aldığım şeylere. E, bunu aldım. İkisi birlikteydi. Bu bir uhu değil. Uhu gibi gözükse de değil. Ben şöyle diyeyim. E, on beş tatilde, bir önceki on beş tatilde YouTube'dan video izlerken çok değişik bir şey gördüm. Ben böyle değişik şeylere <laughs> bayılıyorum. Nedenini bilmiyorum. E, kamışın yani, e, pipetin bir tarafına yapışkan bir şey yapıştırıyor. Üflüyor ve o balon oluyor. Onu bayağı bir araştırmıştım, bulamamıştım. Türkiye'de olmadığını düşünmüştüm. Ama bugün gördüm Nezih'te bunu ve hani o olabileceğini düşündüm. Birden aklıma o geldi. Sonra işte orada kasadaki bayana sordum. Çok da kibar bir bayandı zaten. Hani diğerleri gibi böyle yüzünü asıp yani sıkın sıkkın sıkkın cevap vermiyordu. Gerçekten çok iyi bir bayandı. Neyse, kısacası bunun fiyatı on dört doksan. Ops. Bunu şuradan şöyle biraz alıyoruz. Aldık. Ve şuraya koyuyoruz. Yani yerleştiriyoruz. Hafif şekil veriyoruz. Yani, e, sonuçta patlayabilir yoksa. Hafif dairemsi gibi olması lazım. Şeklimizi verdik ve üflemeye başlıyoruz.
Evet, bu kadar yeterli sanırım. Şimdi bunu şöyle yapıyorum, direkt çekiyorum. Ve balonum hazır. Ev yapımı bir balon oldu. Ee, böyle hafif yapışkan ama benim çok hoşuma gitti. Yani siz de eğer benim gibi böyle ilginç, kendi yaptığınız değişik şeyleri seviyorsanız e, bunu da almanızı öneririm çünkü çok hoş. Ve bunun bundan yaklaşık bence bir yirmi balon çıkar. Çünkü içinde bayağı var. Fiyatı da dediğim gibi on dört doksan. Ee, bunu aslında ya yirmi bin abone için e, konfeti alacaktım bu arada. Kalmamış büyük konfetileri. Böyle e, bir beş tane falan alacaktım. beş kişi böyle pışt <laughs> diye birden patlatınca çok güzel olurdu ama işte e, kalmamıştı. Ama çok güzel e, fikirler var aklımda. Instagram'dan paylaşınca siz de zaten bana yardım ettiniz fikir konusunda. Çok teşekkür ederim. Neyse, çok uzatmaya gerek yok. Bu video bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay. <laughs> Bu arada siyah oje sürmüştüm. Üzerine bu yeşili sürdüm ve çok değişik oldu. Olmuş. Wattpad. Ne? Bana bir kurcala. Çok iğrenç ve fazla kokuyor. Çok yani kötü. Bu arada bu ojeyi aldığınızda size bu oje e,